Tüm Kamu İşleri T V kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bu videoda sizlere T D Y tutarlarını detaylı bir şekilde hesapladım. Şimdi onu sizlere göstereceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu hesaplamalara e, bakmadan önce bunları iyice dinlemeniz gerek. Önce K Ç P ile ilgili bir e, konuşalım. Bir de T D Y tarihiyle. Çok fazla yorumlar geliyor. K Ç P son durum nedir? T D Y tarihi ne oldu? Ne zaman olacak? Öncelikle K Ç P ile ilgili başlıyorum. Arkadaşlar K Ç P ile ilgili son durum şu an elimizde bir bilgi yok. Yani görüşme sağlanacak ya, görüşme olacak ya Maliye Bakanı'yla işte e, Mehmet Şimşek'le Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan. Bunlarla ilgili görüşme daha yok. Çalışma Bakanı e, zam teklifini TUİS'e verecek, TUİS'te işte toplantı falan. Bunlarla ilgili şu an bir bilgi yok. Ve arkadaşlar en önemlisi kimseye bu önden bilgi verenlere, önden e, bir şey söyleyene kimseye itibar etmeyin. Bunu kimse bilemez ve son noktayı da Cumhurbaşkanımız koyacaktır. Bunu kimse bilemez. Ee, bizim başımıza ne gelecek Allah bilir ama ya tabii sendikanın e, ne mal olduğu öyle söyleyeyim. Çok belli. Hükümet yanı olduğu, işçi yanı olmadığı onlar belli. Bu konuya zaten diğer videoda girdiğim için bu videoda girmeyeceğim. T D Y tarihini arkadaşlar, T D Y tarihinde kimse bilemez. T D Y tarihi resmi gazete yayınlanır. Öyle biliriz T D Y tarihini. Öncelikle bak bunu bilin lütfen. T D Y tarihi her zaman bak dikkat edin mesela araştırın bir. Her zaman cuma günü yatıyor. Ödeniyor yani. Tarih hep cuma günü. yirmi üçü, otuzu ve altısı cuma günleri. altısı büyük ihtimalle olmaz ama Mayıs'ın sonu ödenme ihtimali de olabilir. Şimdi arkadaşlar e, Kurban Bayramı'ndan önce ödenecek. Her zaman öyle olmuştur. Bu sene de öyle olacaktır. Bundan sonraki senelerde nasıl olacak bilemeyiz. Ama Kurban Bay-, büyük ihtimalle Kurban Bayramı'ndan önce e, tarih belirlenecek, resmi gazete yayınlanacak, öyle ödenecektir. Büyük ihtimalle yüzde doksan dokuz böyle. Ama öyle olmadığı ihtimal olabilir de ama devletimiz e, ödeyecektir ya. Ben buna inanıyorum. E, yani devlette kalmaz. Şimdi T D Y'nin ücretlerine bakarım. Ne kadar ödenecektir? Şimdi farklı e, günlük Y M M'lerine göre hesapladım. Şu an yüzde yirmi vergi dilimindeyiz. Maalesef ki bundan bir sonraki ay yüzde yirmi yedi vergi dilimine gireceğiz. Günlük Y M'si bin dört yüz elli yedi nokta doksan bir T L olan arkadaşların net alacağı T D Y on iki bin yedi yüz kırk dört T L olacaktır. Bakın bunu önceki T D Y'de böyle almıştınız, hatırlıyor musunuz? Mart'ta e, ödenen T D Y'de aynı yüzde yirmi vergi dilimindeydi. Günlük Y M'si bin dört yüz on yedi nokta yetmiş T L olan arkadaşlar net alacağı T D Y on üç bin üç yüz doksan iki T L olacaktır. Günlük Y M'si bin dört yüz otuz yedi nokta kırk T L olan arkadaşlar Şubat'ta zamanlı arkadaşlar.
Alacakları T D on iki bin beş yüz altmış dört T L olacaktır. Günlük Y M'si bin dört yüz altı nokta on altı T L olan arkadaşlar net on iki bin iki yüz doksan bir T L alacaktır. Bu da Mart'ta zam alan arkadaşların T D Y'si. Burada ne diyorsam hepsi de çıkıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten vergi diliminde ne ödeniyorsa hepsi, hesaplamalar hepsi doğrudur. Onu zaten biliyorsunuz, bu konuya çok da girmeyeceğim. K Ç B ve T D Y tarihiyle ilgili zaten videonun başında da anlattım. Ee, bir de son durumdur. Tüm kamu çerçeve protokolü ile ilgili, işte kamu işleriyle ilgili tüm haberleri buradan anında sizlere paylaşıyorum. Bundan dolayı abone olmayı unutmayın mutlaka. Videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Sorunuz varsa da mutlaka yoruma yazın. Farklı sorular gördüğüm zaman, e, cevap veriyorum ama, e, videoda anlattığım konulara, e, açıkçası, e, bazen cevap vermeyebiliyorum. Çünkü bu videolarda anlatıyorum yani herkesin, e, kafasında soru işaretini yani aydınlatmak istiyorum. Beyninizde hiçbir soru kalmasını istemiyorum. Bundan dolayı hepsini anlatıyorum. Bu şekilde hesaplamalar, ekran görüntüsü alabilirsiniz. E, hepsi benim hesaplamamdır. Hepinize ke-, e, güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.